Merhabalar, bu videoda size kolay bir bileklik modeli yapımını anlatacağım. Haydi başlayalım. Bu bileklik için 6 tane 90 santim uzunluğunda ip kullandım. Başlangıç için uçlarından 8 santim mesafe bırakıp bir düğüm atıyorum. İpleri sabitledikten sonra örmeye başlıyoruz. En baştaki ipimi onun yanındakinin üzerinden atıp altından çekerek tamamlıyorum. İkinci düğümü ise gördüğünüz gibi alttan alarak devam ediyorum. Bütün bileklik boyunca yaptığımız düğümler böyle olacak. İlk seferinde üstten, ikinci seferinde alttan alarak devam edeceğiz. Evet, ikinci düğümümü yaptıktan sonra bilekliğimin diğer başına geçiyorum. Bu tarafta da yine soldaki ipliği üstten atarak ve gördüğünüz gibi ikinci ipin altından çekerek düğümümü atıyorum. İkinci düğümde altından geçireceğiz. Son olarak ortadaki iki ipi çapraz yapıp yanındaki iplerle düğümleri atıp tamamlayacağız. Bunlar da aynı şekilde ilk düğüm üstten dolanarak, ikinci düğüm de alttan dolanarak olacak. Bu düğümü de attıktan sonra birinci sırayı tamamlamış olacağız. Aslında tek yapacağımız buraya kadar olan kısım. Şimdiye kadar olan kısmı tekrar tekrar devam ederek bilekliği tamamlayacağız. İkinci sıraya başladık. Sağdaki iki ipimizin düğümlerini attık. Şimdi sol baştaki iplerimizi düğümlerini atacağız.
Şimdi ortadaki iki ipimi çapraz yapıp yanındakilerle düğümlüyorum ve ikinci sırayı tamamlıyorum. Düğümlerinizi çok sıkı atmamaya bakın. Çok fazla sıkarsanız ipi büzüşecek ve modelinizin gözükmesini engelleyecek. Biraz boşlukları olan bir model olduğu için elinizi hafifçe gevşek bırakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci sıranın son düğümünü de tamamlıyorum. Üçüncü sırayı yaparken size biraz daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi ikişerli olarak yine ayırdım. En baştaki ipi diğerinin üzerinden doladım. Sonra da altından doluyorum ve soldaki ipliklere geçiyorum. Soldaki ipliğimi yine baştakini diğerinin üzerinden doluyorum ve ikinci düğümümü alttan alarak devam ediyorum. Sonra da ortadaki iki ipi çapraz yapıp diğer yanındakilerle örüyorum. Şu ana kadar yaptığımızın neye benzediğini göstereyim size. Tam motif gözüküyor mu bu kadarken bilmiyorum ama aşağı yukarı bir fikriniz olsun diye göstermek istedim. Şimdi bundan sonrasını ben hızlı olarak örüp tamamlanmış halini size göstereceğim. Bilekliğimin örme işlemini tamamladım.
Bileğimin ölçüsüne uygun olup olmadığını kontrol ettikten sonra açıkta kalan uçlara topluca bir düğüm atıyorum. Düğümün bilekliğin bittiği yere çok yakın olmasına dikkat edin ki ördüğümüz iplikler kayma yapmasın, modeli bozulmasın. Düğümden sonra da uçlardan biraz çekerseniz düğüm tam olarak yerine oturacaktır. Bilekliğimizin örme işlemi bitti. Son düğümünü de attık. Şimdi fazla uçlarını keseceğim. İki ip bırakıp diğer dördünü kesiyorum. Ve sonra da çakmakla yakarak orayı sabitliyorum ki geri kaçmasınlar. Kesmediğimiz o iki ipin de uçlarından birer düğüm atıyorum. Ve attığım düğümden sonra uçları kesip yine çakmakla yakıp sabitleyeceğim. Şimdi kestiğimiz fazla uçlardan arta kalanla uçları birleştirmek için makrome düğümleri atacağız. Önce bir düğüm atıp iki ucu birleştirelim ve örmeye başlayalım. Önce soldan aldığım ipimle örüyorum, sonra sağdan aldığım ipimle örüyorum. Bu şekilde birkaç tane düğüm attıktan sonra bilekliğim tamamlanmış olacak. Yaklaşık 1 santim uzunluğunda ördükten sonra uçları kesiyorum. Yine çakmakla yakıp sabitliyorum ve bilekliğimi tamamlamış oluyorum. Evet, hepsi bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir model olmuştur. Hoşça kalın.